Şimdi tevhid nedir? Şirkin izalesi, Allah'ın birliğinin ise inşasıdır. Yani tevhid dediğiniz la ilahe illallah. La ilahe deyince izale ediyorsunuz şirke ait olan her şeyi. İllallah deyince de yalnızca ve yalnızca, sadece ve sadece yüzde yüz bir şekilde Allah diyorsunuz. Allah'ın birliğini, o bir zaten birliğini siz ikrar ediyorsunuz, tasdik ediyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Şimdi la ilahe diyen birisi, demek zorunda olan birisi putları çok iyi tanımak zorundadır. Tanımazsanız eğer la ilahe demenizin bir anlamı yok. Ve bugün bakın biz bu topluma anlatamadık bu putları, anlatamadık. Elinize bir mikrofon alıp sokağa çıksanız, deseniz ki put nedir? Birçok cevap bulursunuz da gerçekten biraz sonra benim size vereceğim cevabı bulur musunuz bilmiyorum. Çünkü ben soruyorum, bir bu toplumda yaşayan ve davet sorumluluğu olan bir insan olarak anlamaya ve bu meseleyi daha fazla gündem etmeye çalışıyorum. Nedir put? Tahtadan put, işte helvadan şekilli şekilsiz insanların önünde tazim ettikleri cisimler mi sadece? Yoksa Allah'a ait olan alan ve özellikleri paylaştığınız her neyse o mu? Evet, her neyse o. Yani bu bazen şahıs, bazen ideoloji, bazen sistem, bazen başka bir şey, ama ne olursa olsun Allah'a ait olan bir alanı paylaştırdığınız, paylaştığınız her ne ise onun adı put. Onun için bu putları iyi tanıyalım ya, iyi tanıyalım ki la ilahe illallah dememizin anlamı olsun. Şimdi benim güzel kardeşlerim, tanımıyoruz, tanımıyoruz, tanımadığımız gibi bazı bu manada çok ciddi problemler yaşıyoruz. Bir şey daha yapıyoruz biliyor musunuz? O şey ne? Bir başkasının putuna İbrahim'iz. Kendimiz ağzımıza kadar puta tapmışız. Hocam haksızlık ediyorsun ya, çok ağır sözler bunlar diyebilirsiniz mesela. Ama mesela makam perestlik bir put. Para, şöhret perestlik bir put. Şehvet perestlik bir put. Mezhep perestlik, ya mezhebin perestliği olur mu? Vallahi oluyor işte. Meşrep perestlik bir put. Put haline getirdiğimiz bir şey, birçok şey var ama adam elinde balta kendini İbrahim zannediyor. Her gelenin başına vuruyor. Her gelenin başına vuruyor. Kendisinin içinde kırması gereken yüzlerce put varken kendine değil bir başkasına İbrahimlik yapıyor.
Şimdi o bir başkasına İbrahimlik yapanların bir hastalığı daha var, onu söyledim, bir de altını çizelim. Ne oluyor biliyor musunuz? Bir başkasına İbrahim olabilmeniz için güç olması lazım. Ya da arkanızda birilerinin yap aslanım yap ya ben senin arkandayım deyip size gaz vermesi lazım. Şimdi o olduğu zaman da ne oluyor? Gücün aslında arkasına sığınarak o güç perestliği ortaya koyan duruşlar sergiliyor. Onun için ne olur bu tevhid meselesini iyi anlayalım. Tarihte Mekke'de Medine'de olmuş bitmiş mesele olarak algılamaktan vazgeçelim. Kimsenin putuyla değil de kendi putlarımızla ya, kendi putlarımızla hayatlarımızı işgal eden onlarca yüzlerce bu manadaki sıkıntıyla yüzleşelim. Yüzleşmekten korkmayalım. İyi bir muhasebe yapalım ve eğer devireceksek, kıracaksak önce bu putları kıralım ki Allah gerçekten İbrahim'i bir duruş bize nasip etsin ki dışarıdaki putları da kıralım inşallah. Kıracak mıyız İsrail putunu? Allah'ın izniyle kıracağız ya, kıracağız. Ama önce buradan başlayacağız. Önce yapmamız gereken bu. O putun gerçekten sırtına, sadece o değil yani neyse artık o putların hepsinin sırtına tam anlamıyla İbrahimvari bir biçimde o baltayı vurabilmemiz için yapmamız gereken bu. Allah gerçek manada tevhidi anlayan ve içselleştiren kullarından eylesin bizi. Son nefesimize kadar da bu tevhid davasından bizleri ayırmasın.